Merhaba canlarım, Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Ben de bir Başak Burcu olarak bugün Başak Burcu falına bakacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum. Evet. Canlarım, uzun boylu bir erkek çıkmış. Elinde şemsiyesi ters dönmüş. Bu bir sıkıntı yaşamış. Bir işi ters dönmüş gibi sanki. Ama her şey güzel olacak bu sıkıntının üzerine. Evet canlarım. Sanki böyle iki kişi arasında kalmışsınız gibi bir şey var burada. Ama bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Orta boylarda. Evet, bu seçim sizi biraz zorlayabilir. Orta boylu olan kişiye daha yakınsınız canlarım. Bu size bayağı bir kısmetli gelecek. Burada bir tane keçi çıkmış. Sizi böyle eve bağlamak isteyen bir bayan bu sanki. Evliliğe yönlendirmeye çalışan bir bayan. Evet canlarım, burada bir pencere var. Pencereden siz aydınlığa bakıyorsunuz bu evlilikten sonra. Bu bir ilişki de olabilir. Tabii ilk adımı da atmış olabilirsiniz. Tamamen aydınlığa bakıyorsunuz canlarım. Burada üç kişi bir konuşma yapıyor. Birisi uzun boylu, birisi orta boylu, birisi de sanki küçük bir kız çocuğu olan birisi gibi. Sizin hakkınızda bir karar vermek istiyorlar, bir yargıda bulunmak istiyorlar. Siz bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu haneden biri de olabilir. Siz kendi kararınızı kendiniz vermek istiyorsunuz. Tabii biz Başak Burçları öyleyizdir. Bizim kararımızı kimse etkileyemez. Bu kim olursa olsun. Evet canlarım. Sanki sizin böyle çevrenizle alakalı bir karar bu. Sizi bağlayan, bayağı bir ilgilendiren bir konu. Ama siz ailenizle bir sorun yaşayacaksınız. Bir ters düşme olayı olacak yani. Burada çünkü yargıç çıkmış. Bu da ters duruyor. Yani karar verecek olan insanla ters düşeceksiniz. Sanki böyle içinize attığınız bazı konular var. Bunu dışa vuramıyorsunuz. Sanki hep böyle insanlar ne derse desin umurumda değil havasındasınız ama çektiğiniz sıkıntıları bir tek siz biliyorsunuz.
Aslında kararınızı dışa yansıtsanız sizin için daha hayırlı olacak gibi burada. Çünkü içinize akıttığınız gözyaşları yeter diyor. Burada bayağı bir gözyaşı akıtmışsınız. Evet. Başka bakalım Başak Burçlarını neler bekliyor. Mayıs ayı sonuna doğru bir iş görüşmesine gidebilirsiniz. Bu önemli bir iş görüşmesi olacak. Güzel güzel hazırlanmışsınız. Böyle sanki resmi bir yere gidiyorsunuz iş görüşmesi için. Önünüz aydınlık. Dikkat etmeniz lazım ama yine de kararlarınızı sağlam vermeniz lazım. Evet canlarım. Başak anneler sanki evlatlarıyla biraz sorun yaşamış gibi. Biraz kırılmış anneler. Tabii annelerimizi üzmemek lazım bu arada. Ne olursa olsun annelerimiz önceliğimiz diyoruz. Canlarım, annenize biraz daha böyle anlayışlı davranırsanız daha iyi olacak. Başak Burcu anneleri de evlatlarıyla geri bir araya geliyor. Bu tartışma son bulacak. Bir vakte kadar çok yakın, çok yakın. O kadar yakın ki sanki böyle evlatlarınız etrafınızda pervane olmuş gibi. Evet canlarım. Böyle sanki size bir yardım eli uzanıyor. Bu hafif omuzlarında saçı olan bir bayan. Gözleri çekik hafif, burnu dik, güzel bir bayan. Belki bu sizin çevrenizde bir arkadaşınız olabilir, bir ablanız olabilir. Böyle nasıl desem, evet, bir vakte kadar tüm istediğiniz olacak. Bu kadın da size böyle sanki bir adağınız gerçekleşecek bu kadın sayesinde, bir kurban. Evet canlarım, şimdi tabağınıza geçiyorum. Dileğinizi tutun. Güzel enerjimi size gönderiyorum. Evet.
Evet. İçinde Z harfi veya bu S harfi mi desem, bir kişi sayesinde böyle hayatınızda gül bahçeleri açacak sanki. O kadar mutlu oluyorsunuz ki. Bu okumuş bilgili birisi. Burada kitap çıkmış. Evet. Hanenizde veya çevrenizde içinde B harfi olan bir kişi bebek sahibi olacak. Burada bir bebek figürü var. Evet. Bekar Başak Burçları, evlenme teklifi almak istediğinizi biliyorum veya evlenme teklif etmek istediğinizi biliyorum ama biraz zaman var. Bunu biraz daha vaktini beklemeniz gerekiyor hayırlı olmasını istiyorsanız. Evet. Canlarım, siz aydınlığa doğru gidiyorsunuz. Sonunuz mutlu, huzurlu olacak ama evlilik için dediğim gibi biraz daha beklemeniz lazım. Doğru adımlarla karar verirseniz her şey yoluna gireceğini düşünüyorum. Evet. Canlarım, biraz sanki böyle kafanızda bir plan var gibi. Ama o planı gerçekleştirmek için sanki içinde böyle T harfi olan birisinden yardım isteyecek gibisiniz. Göbekli, yaşlı birisi gibi duruyor. Böyle kilolu göbekli bir adam olarak. Bu babanız da olabilir. Evet, bundan destek alırsanız daha iyi olacak. Evet canlarım, her şey hayırlı olsun diyorum şimdiden. İstediğiniz olsun, dileğiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda gelecek tabii ki. Sizi öpüyorum.